Hava o kadar sıcak ki. Makineden yerim kurumuş çıkmış ya, ne güzel. Dur şekerim düştü. Kız Ayşe, bunları sen sıcaklarına mı yıkadın kız? Olmuyor bunlar da.
Ne var Nuriye?
Kız diyorum Ayşe.
Çek göbeğin önüne.
Bunlar diyorum kaynar suda mı yıkadın kız? Olmuyor hiçbiri. Bu elbise benim ha bu dizlerimi kapatırdı, kapatmıyor ya.
Kız ben de anlamadım. Sıcak sudan mı çekti, soğuk sudan mı çekti? Bak sen, o da bana dar geliyor. Şuna bak, zar zor kapattım.
Bence sulara kesin bir şey katıyorlar ha.
Kesin bir şey.
Ben geldim.
Ana Zara kızım hoş geldin kızım.
Ne oldu size böyle?
Yanağını getir öpemedim kız, gel buraya. Oh.
Hoş geldin Zara kızım.
Merhaba.
Ah canım benim ya. Oh benim.
Nasıl geçti kız okulun? Ne yaptın bakayım bugün?
Heh.
Güzel. Ödevim var coğrafya dersiyle.
Şey diyeceğim, senin peki o jelibonlardan kaldı mı kız? Onlardan ben bir paketi alayım mutfakta. Ben yiyebilir miyim?
Ha bir tane de bana ver hadi.
Hadi
Tamam.
Hadi ver, jelibon ver bize.
kalk geç. Şekerimiz düştü kızım.
Ha. Ay pek sıcak. Pek sıcak, terledim be.
Nerede bunlar? Heh, buradaymış.
Yardım edeyim mi? Gel.
Allah!
Kız çok gittin kız.
Kız dur, göbeğim ağır bastı.
Ben vereyim.
Heh, ver canım sağ ol. Heh.
Ana limonluyu ben alayım neyse.
Hmm. Ha yedim gari Nuriye. Portakallıyla idare et.
Ne ödeviydi yavrum coğrafyana?
Ee sen ödev diyordun. Ne ödevi? Yap bakayım ödevini. Hadi derslerinden geri kalma.
Hadi.
Sizinle dışarı çıkıp doğa keşfi yapacağız.
Doğa keşfi mi?
Aha.
Kızım hangi dışarı çıkacağız yavrum ya?
Ay pek de sıcak. Bu öğretmenler bu çocuklara niye böyle ödev verir bileyim ben ya.
Bak bak sen bizim evimizin coğrafik bilgilerinden, bitki örtüsünden başlayabilirsin çocuğum.
Ha evimi, evimizin kapısı işte güneye bakıyor.
Hiç yorma bizi ya.
Pencereden güneşin battığını görüyoruz. Batıyı falan böyle.
Ha.
Onları yaz sen, olmaz mı?
Olmaz. Sporda yapacağız ve dışarıda yapmalıyız.
Ha.
Ayşe kalk yolluk hazırlayalım o zaman.
Kalk biz yolluk hazırlayalım hadi.
Hadi bak. Bir dakika, önce ben kalk.
Hadi hadi.
Ah! Kız yavaş.
Ah,
Dur.
Beni
ah, ah.
Kız ya.
beni beni kaldırsın. Zara tut kızım elimden.
Sen git Ayşe teyzeni kaldır önce ben dinleneyim azıcık.
Allah! Şeker, tatlı, çikolata her şeyi aldık değil mi?
Ayşe kız börek koyma ana.
Ya.
Ayşe.
Buraya.
Durun.
Kız.
İçeri girin.
Niye?
İçeri geçelim. Ge geçemiyoruz.
Tamam. Geçebilsek. Geçe kızım.
Geçemiyoruz. Ay.
Ayşe kısır koydun mu sen?
Koydum koydum. Sen börekleri aldın mı?
Allah!
Allah!
Hmm, hadi çok yavaşsınız.
Hı?
Kızım.
Dur, dur.
Ay dur kız, çekil. Çekil önümden kız.
Pasta diliminin üstüne dondurmayla böyle daha iyi oluyor.
Ay.
Geniş yapraklı.
Ayşe sana da hazırlayayım mı kız, ister misin?
Hazırla hazırla.
Eh, kızım.
Turta yiyecek mi?
Aa iyi olur ya.
Yok demem.
Dur bende de pizza var, vereyim mi sana, yersin.
Allah getir getir. Ay pardon kızım. Pardon.
Hmm. Au! Bu da iğne yapraklı bitki. Hemen defterime yazıyorum. İğne yapraklı bitki.
Ayşe, ay çok yoruldum kız, azıcık
Ay.
Ama siz bana hiç yardım etmiyorsunuz.
dinleneyim şurada.
Ne edelim kızım, biz sana geldik işte, sen ödevini yap. Biz de burada piknik gibi.
Ee, bakıyoruz işte sana kızım nasıl yaptığını.
Ha.
Aa bak bu neli yapraklı bitkimiş, bak hele bak. Uh!
Oy yiyeceğim.
Senin, sizinle burada araştırmaya geldik. Siz burada ne tatlı, sağlıksız şeyler yiyorsunuz. O yüzden şişiksiniz böyle.
Ne şişi kız, bunlar ödem ya.
Şişik miyiz?
Evet.
Ödem kız.
Dolunay var. Dolunay var kızım bu aralar.
Ha.
Suyu böyle çekiyor, onlar ondan yapıyor.
Ha.
Yoksa...
Hayır. Bunlar yüzünden böylesiniz.
Ama biz açız, karnımız aç bizim.
He kızım biz onları yemeyince ben başım dönüyor.
Ha.
Gözüm kararıyor.
Hayır, siz bunları yemeyeceksiniz. Sağlıklı besinler yiyeceksiniz ve spor yapacağız. Gelin. Yürü.
Ay.
Bir dakika, bir dakika, ağacı, ağacı, ağacı yıkacak, ağacı.
Dur kız. Ay Allah oy.
Beden eğitim dersinde öğrenmiştim. Yaptığımı yapın.
Oh be.
Ah.
Kız başım dönüyor ayaklarım.
Kız başım dönüyor benim.
Şimdi böyle.
O ne?
Nasıl?
Nasıl? Hii.
Anam.
Hadi aşağı.
İyice başım döndü. İyice başım döndü.
Şimdi bunu yapıyoruz.
Neyi?
Ne?
Sıradaki hareket bu.
Hmm. Aa ne kadar zor hareket kız bu hayır.
Ana kızım ben öyle hayatta edemem. Aa burada kız.
Yapın yoksa eski halinize dönmezsiniz. Böyle yürürsünüz.
Ana ben bu hareketi hayatta edemem Nuriye.
Böyle.
Hadi Ayşe hadi hadi torunun keyfi olsun madem hadi.
Dönelim biz böyle yapamayacağız bunu.
Ay.
Hadi.
<laughs>
Kaldırın beni bakayım. Kaldır çocuğu.
Öne çekiyorum ya.
Nuriye. Ay kaldır kız.
Tutun beni. Kız ayağını ver ha.
Ha? Arkamdan it, arkamdan. Senin önünden çek.
Belli mi? Hadi kız.
Dengenizi tutun.
Allah.
Size diyorum.
Allah. Allah.
Tuttum.
Şimdi yerimizde koşuyoruz.
Zara kızım çok acıktım. Açık yemek yiyelim. Çok efor sarf ettik.
Asla asla kızım bak orada birazcık ısır kaldı bir tencere kadar.
Ha, biliyorum.
Onu bitirelim ondan sonra.
Hayır. Armut ağacından ya da elma ağacından alacaksınız. Birini seçin.
Ee, bunlar olmamış ki ya.
Ben yemem. Ee, tamam yeme.
İyi hadi koşak madem, ne yapalım hadi bakalım.
Hadi koşak bari.
Oluyor mu kız?
Hayır, böyle.
Kız ayakları kaldırmadan koşan ne olur ya?
Ha.
Öyle koşma olmaz, siz böyle yapıyorsunuz.
Aa, ay çok yoruldum.
Ah, ah, ah,
Beni dinler
Zara kızım.
ah, ah, ne?
misiniz?
Zara. Heh.
Ne kızım ne?
Eğer her gün kahvaltıdan önce benim yaptıklarımı yaparsanız eski halinize dönersiniz.
Sabah.
Kahvaltıdan önce mi? Aç karnına mı?
Ve bu yaptıklarımızın aynısı mı?
Full.
Aa, ay bayılacağım galiba.
Ay.
Aa.